Numaralanmış cümlelerin hangisinde anlatım bozukluğu yoktur? Arka bahçeye iki tane çam fidanı ektik demiş. Çam fidanı ekilmez, dikilir. Burada anlatım bozukluğu var. Onunla ilk defa iki yıl önce tanışmıştık. Tanışma zaten ilk defa yapılır. Gereksiz sözcük kullanmış. Bu yol engebeli olduğundan kaza olma şansı çok yüksek. Kaza olma bir şans değildir, bir ihtimaldir. İyi bir şey değildir yani. Bırakın yemek yapmayı, yumurta bile kıramam. Evet, gayet güzel bir cümle. Anlatım bozukluğu yoktur. Cevabımız Denizli olacaktır. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun giderilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Cümlemize bakalım. Anlatım bozukluğunu bir tespit edelim arkadaşlar. Herkes büyük bir dikkatle ona bakıyor. Hiçbir şey kaçırmamak için gözlerini bile kırpmıyordu. Şimdi burada ona bakan herkes. Gözünü kırpmayan ise kimse olması lazım. Yani burada bir özne eksikliği var. Doğru yanıtımız B şıkkında. Burada herkes büyük bir dikkatle ona bakıyor. Kimse hiçbir şey kaçırmamak için gözlerini bile kırpmıyordu olacaktır. Cevabımız B olacaktır. Bu metindeki anlatım bozukluğu aşağıdakilerden hangisiyle giderilebilir? dört numaralı cümleye baktığımızda arıların ulaşılması güç bölgelere daha hızlı gitmesi ve keşifler yapabilmesi için burada bir yer tamlayıcı eksikliği var. Çok iş düşüyor demiş. Kime çok iş düşüyor? Arılara çok iş düşüyor. Cevabımız Denizli olacaktır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu cümledekine benzer bir anlatım bozukluğu yapılmıştır? Geçen hafta dikilen fidanlar gün aşırı sulanıyorlar demiş. Burada özne insan dışındaki bir varlıksa, çoğul olsa da yüklemin tekil olması gerekiyor. Sulanıyor diye bitirmesi lazımdı. A şıkkında kuşlar sabahın erken saatlerinde bu bölgede uçuyorlar demiş. Uçuyor demesi lazımdı. Cevabımız Adana olacaktır. Bu metinle ilgili yargılarından hangisi yanlıştır? Bakalım. Birinci cümlede anlamca çelişen sözcükler bir arada kullanılmıştır demiş. Maraton parkurları yaklaşık yirmi bir kilometre uzunluğunda olmak zorundadır. Hem yaklaşık demiş hem de zorundadır demiş. Yani yirmi bir kilometre olmak zorundadır demiş. Bir yandan da ihtimal anlamı katmış, yaklaşık demiş. Burada doğrudur bu. İkinci cümlede gereksiz sözcük kullanımı vardır. Bu mesafeden sonra sporcular geldikleri yolu tekrar geri koşarlar. Şimdi geldikleri yolu e, dönmeleri lazım. Dönerler demesi lazımdı. Geri koşarlar. Tekrar geri koşarlar. Burada Gereksiz sözcük oldu. Üçüncü cümlede özne yüklem uyumsuzluğu vardır demiş. Koşucular inişli çıkışlı zemin ve rüzgar faktöründen dolayı haksızlık olmasın diye aynı yolu kullanırlar. Doğru, burada bir sıkıntı yok. Yani burada e, uyumsuzluk yoktur. Dördüncü cümlede tamlayan eksikliği vardır. Bakalım, bir maraton koşu bir maraton koşucusu bir yarışta ortalama üç kilo kaybettiğinden yemesi ve içmesi için belli noktalar kurulur. Sporcunun, yani koşucunun burada tamlayan eksikliği var. Şuraya koşucunun getirilmesi lazımdı. O yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. Numaralanmış cümlelerin hangisinde sözcüğün yanlış anlamda kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır? Arkadaşı sayesinde yarışmayı kaybetti. Kaybetmek kötü bir şeydir, iyi bir şey değildir. O yüzden sayesinde sözcüğü burada yanlış, arkadaşı yüzünden demesi lazımdı. Cevabımız A olacaktır.